Mineşşeytanirracim. Çevir gaz yanmasın bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bediüzzaman'ın Münazarat kitabını okuyoruz. Önemli bir çalışma. Ee, soru önemli. Gayrimüslimin askerliği nasıl caiz olur? Muhterem kardeşlerim, Osmanlı Devleti ve İslam hukukuna göre gayrimüslim olan İslam ülkesi vatandaşlarına silah teslim edilmez. Ama bu Kur'an veya mütevatir hadisle mi sabit? Şu anda fıkıh kitaplarını incelemem gerekiyor. Ama yani uygulama böyle. Osmanlı Devleti de hiçbir zaman voynuklar dediğimiz Bulgarlara, anlatabildim mi? Veya işte bir kısım Sırplardan olanlara, eflak diyorlar onlara. Yani bunlara asla silah teslim etmemiş. Ne yapmış bunları? Ee, yani destek hizmetlerinde istihdam etmiş. Veya esas olan, bak bunu iyi ezberleyelim. Şimdi biliyorsunuz İslam hukuku e, cizye diye bir vergi getirmiş. Aslında cizye askerlik bedeli demektir. Yani askerlik yapmadıkları için vatanlarını koruma adına. Mesela Osmanlı Devleti eğer geri hizmetlerde istihdam etmişlerse onlardan cizye almamışlar. Bak bunlar çok önemli şeyler. Tamam, yani yani Hristiyanlardan eğer as- askerde istihdam etmişlerse cizye almamışlar onlardan. Osmanlı'nın sonuna kadar devam etmiş. Tanzimat'tan sonra Osmanlı Devleti yolunu şaşırmış. Kendi yürüyüşünü terk etmiş, başkasının yürüyüşünü de öğrenememiş. Yani Avrupalıların yürüyüşünü. Ne yapmış? Cizyenin ismini kaldırmış. Cizye kelimesini. Çünkü gayrimüslimler cizye kelimesinden Avrupalılar çok rahatsız oluyor. Kur'an-ı Kerim halbuki alın diyor. Vehum sagirun diyor yani. Yo, nasıldı? Sagirin mi, sagirun mu? Yani zillet vesilesi olsun, mecburdurlar vermeye. Yani o manada. E, dolayısıyla e, onun yerine Tanzimat hani vatandaşlığı değiştirdi ya. Yani Müslüman gayrimüslim hepsine Osmanlı vatandaşı adı verdi. Dolayısıyla askerliği de değiştirmesi lazım. Cizyeyi ismen kaldırmış. Yerine bedelat askeriye getirmişler. Hani şimdi bedelli askerlik diyorlar ya. Bura, normalde İslam hukukuna göre bedelli askerlik Müslüman için mümkün değil.
<laughs> Yani hulasa çorba yapmışlar. Haklı olarak bu ağalar, şeyhler, hocalar da üstada soruyorlar. Çünkü özellikle İttihat ve Terakki hükümetinde gayrimüslimler askere alınmış ve silah verilmiş. Ve Birinci Dünya Harbi'nde çok sayıda şehit vermemize bu alçaklar sebep olmuş. Ermeniler tamamen Ruslarla savaşmış. Yani. Sual, gayrimüslimin askerliği nasıl caiz olur? Cevap, dört vecihle. Bediüzzaman caiz görüyor ama gerekçelerini sayıyor. Evvelen askerlik kavga içindir. Dünkü gün siz o dehşetli ayı ile boğuştuğunuz vakit karılar, cingeneler, çocuklar, itler size <laughs> yardım ettiklerinde size ayıp mı oldu? Müthiş bir mantık cevabı bu. Yani ayıyla dövüşüyorsun. Cingene geldi, it geldi, yardım etti sana. Bunlar da, bu gayrimüslimler de eğer savaşta bize destek olacaklarsa işte o çocuklar, itler, ayılar ayıya karşı savaşırken kullanılır. Bu biraz vizyon tarzında bir yorum. Kaldı ki öteki illa gayrimüslimler askerlik yapamaz da Kur'an'ın veyahut da mütevatir hadisin hükmüyle sabit olan değil. Yani dolayısıyla bu birincisi bu. Bakalım ikincisinde ne diyecek? Yani birincisi tamamen dünyevi bir vizyon itibariyle izah, gerekçe. Saniyen işte bu. Gerçekten de öyle olmuş. İşte esas olan bu. Peygamberimizin Arap müşriklerinden muahit ve halifleri vardı. Evet, bu vardı. Her ne kadar Osmanlı bunu her zaman uygulamadı. Ama Resulullah vardı. Yani antlaşma yaptığı müşrik kabileleri var. Yeminleştikleri. Yani bize düşman hücum ederse siz bize yanımızda olun. Hatırlarsanız Hristiyan ve Yahudilerle de vardı. Mesela Medine Yahudileriyle anlaşma yapmıştı. Ama onlar anlaşmayı bozdular. Bu çok önemli. Bak, bu Bediüzzaman'ın izahı. Beraber kavgaya gider idiler. Doğru. Bunlar ise ehli kitaptır. Haydi haydi gidilir. <laughs> Anladın? Vallahi bu konuyu müstakil bir makalede incelemek lazım. Yani anladın değil mi? Ya Bediüzzaman tabii hepsini haberdar. Orduda toplu olmayıp bak, toplu olmayacak yine de Osmanlı'nın uygulaması. Müteferrik olduklarından dağınık. Ama doğuda öyle olmamış alçaklar. Bizdeki ekseriyet, biz bir defa çoğunluktayız orduya. Ve kuvvet-i his, ve kuvvet-i hissiyat, duygularımız güçlü. Mazarrat-ı mütevehhimeye, onlardan vehmedilecek, gelmesi muhtemel zararlara karşı set çeker.
Bu da ikinci. Burayı anladın mı?
Hmm.
Meseleyi bitirdi.
Son kelime neydi hocam?
Ne?
S- e, tes
Karşı set çeker.
o ne demek?
Yani set dediği set ya.
Ha, duvar.
Duvar çeker yani. Oğlum.
Set çeker değil mi?
Hı hı. Set çeker. Bu da ikinci müthiş. Gerekçeler müthiş. Salisen üçüncüsü Düvel-i İslamiye'de bak çok önemli bu. İslam devletlerinde velev nadiren olsun az da olsa gayrimüslim askerlikte istihdam olunmuştur. Yeniçeri Ocağı buna şahittir. Yalnız burada bir yorum gerekir. Burası çok önemli. Yani e, burada Bediüzzaman'ın bu izahına bir yorum yapmak lazım. Çünkü Yeniçeri evet aslı gayrimüslimdir. Ama Acemi Ocağı'na gidip Türk üzerine verilme, yani Müslüman olmadan istihdam etmemişlerdir Osmanlı Devleti. Bizim için burada Bediüzzaman'ın cevaplarından ikincisi çok önemlidir. Yani Resulullah gerçekten de beraber savaşa katılmak üzere yemin ettiği, antlaşma yaptığı gayrimüslimler var. Kur'an-ı Kerim de bunu ayetle belirtiyor. Ama bu Yeniçerilerin yüzde doksan dokuzu bence Müslüman olmuşlar. Ama içinde Müslüman olmayan da vardır. Ben Müslüman oldum deyip. Anladınız mı? Onu kastediyor. Rabian, bu da yine çok enteresan sosyolojik bir gerekçe. Dördüncüsü, neslen ve serveten. Şimdi gayrimüslimler askere gitmemişler ya, nesilleri çoğalmış. Bir de ticaretle meşgul olmuşlar, en zengini olmuşlar İstanbul'un ve belli şehirlerin. Tedennimize, geri kalmamıza ve gayrimüslimlerin terakkisine, ileri gitmesine sebep askerliğin bizde münhasır olmasıydı. Sadece bizim askere gitmemizdi. Bu da haklı. Zira bundan kaç asır evvel şu devletin nüfusu İslamiyesi, Müslüman nüfusu kırk milyondan fazlaydı. Bak bak birkaç asır önce, yani tabi Osmanlı Devleti büyüktü o zaman. Şimdilik içimizdeki o gayrimüslimler o vakitte yalnız beş altı milyon idi. Yani Osmanlı'nın geniş dönemini kastediyor. Servet ve ticaret elimizdeydi. Halbuki biz yirmiye yuvarlandık. Yani düştü nüfusumuz yirmiye. Osmanlı'nın o günkü bin dokuz yüz on birdeki Müslüman nüfusunu tahminen söylüyor Bediüzzaman. Gerçekten de bu tahmin doğru. Nüfus sayımı yapılmış. Fakir bataklığına düştük. Fakir kaldık. Yani savaş yapa yapa gayrimüslimler tabii zenginliğe devam. Onlar fakrin ayağı altından çıkıp, fakirliğin ayağı altından çıkıp servetin başına binerek on milyona çıktılar. Çoğaldılar. Bunun en mühim sebebi, mesela senin dört oğlun varsa askerlik mülahazasıyla evlenmezler. Askere gideyim ondan sonra evleneyim. Şayet evlenseler memuriyet ilcasıyla, yani memuriyete zorlanırlar.
Kedi yavrusu gibi her tarafa gezdirerek <laughs> memuriyet kedi yavrusu demek. Ulan dediği zaman o kadar tatlı adamsın ki. Tam hakikaten. Memur demek kedi yavrusu demek. <laughs> Kediler yavrularını dolaştırır ya. Devlet de yavrusu olan memurları her tarafa dolaştırır. Mahsulü hayatını zayi edecektir. Hayatın mahsulünü, gelirini bir orada bir orada, bir Siirt'te, bir İstanbul'da, bir Ankara'da. Delil ister isen Van'a git. Bir Ermeni kapısını çal, bir İslam dergahını aç. Bak göreceksin ki Ermeni evi on sağlam delil, on tane sağlam adamı var içeride. Gösterecek İslam'ın evi iki zayıf. Beçara cılızlaşmış iki adam. <laughs> Bürhanı, delili nazar-ı ibrete arz edecektir. <laughs> Ulan nasıl bir allamelik ya, anladın değil mi? Hem şer'i tarafını, hem sosyolojik tarafını, hem tarihi yönünü, tarih felsefesini bu kadar güzel izah etmek bana göre Bediüzzaman'a has yani. <laughs> Bediüzzaman ya, vallahi billahi enteresan bir şey ya. Gelelim bir başka <laughs> birine. Sual. Eskiden İslamlar zengin, İslam derken Müslümanlar demek. Onlar fakir, gayrimüslimler fakir. Şimdi her yerde kaziye, bu hüküm bilakistir. Yani tam tersi nedir? Hikmeti nedir? Neden eskiden Müslüman zengindi, onlar fakirdi? Şimdi onlar zengin, biz fakiriz. Cevap, iki sebebi bilirim. Aa, bugün de geçerli bu. Yavaş yavaş Türkiye bu sebeplerden birini ortadan kaldırdı. Allah razı olsun. Hem Adnan Menderes başlattı bunu. Demirel kısmen, çünkü çok acip bir masondu o. Arkasından rahmetli Özal, şimdi de Tayyip Bey çok iyi ilerletti ama inşallah yaptığı binayı yıkmaz. Şimdi iki sebebi <laughs> bilirim. Birincisi, leyse lil insani illa ma sa'a ayeti kerime. Yani insan için Sure-i Kaf'ta mıydı bu? Neredeydi? Hatırladın mı? Yok yok, bakmana gerek yok. Burada var. Olan mübarek. İşte bunu inkar etmişler. Yani şey yapmışlar. Yani bir tabi tabi Necm suresi kardeş. Buldum buldum. Burada var. Necm suresinde. Yani insan için ancak çalıştığının neticesi vardır olan ferman-ı Rabbani'den, yani Rabbimizin bize olan fermanından müstefad olan, istifade edilen meyelan-ı say, çalışmaya şevk ve meyil. Bir de hadis-i şerif vel kâsibu habibullah, daima kazanın, kazanan adam, çalışan adam Allah'ın sevgilisidir. Olan ferman-ı nebeviden, Peygamberimizin fermanından müstefad olan, istifade edilen şevki kesb. Yani çalışma ve kazanma şevki.
Maalesef bazı telkinat ile, bazı hocaların, bazı şeyhlerin dünyayı bırak, zühde sarıl, tamam onun da yeri var ama dünyayı nasıl bırakıyorsun? Bu ayet, bu hadise ne diyeceksin? Bazı telkinlerle o meyelan, yani çalışma ve kazanmaya olan arzu kırıldı. Ve o şevk de söndü. Zira ilahi kelimetullah. Allah Allah. Bu cümle o kadar ezberlenmesi gereken bir cümle ki, kelimetullah derken la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kastediliyor. Yani bu davayı, Allah'ın kelimesini yüceltmeyi, anlatabil yüceltmek şu zamanda maddeten terakkiye, maddi olarak ilerlemeye mütevakkıf olduğunu bilmeyen. Bak, yani maddi ilerlemeye bağlı. Eğer bugün SİHA'larımız, İHA'larımız olmasa Türkiye'nin iktisadı batmıştı. Sadece Libya'da, Suriye'de mağlup olmamıştı. Şu anda iktisadımız da yani savunma harcamaları batırmıştı Türkiye'yi. Şu anda yüzde seksene çıkmış. Kendi yaptığımız mallarla savunma harcamamız. Yani dışarıdan aldığımız yüzde yirmi otuzlarda kalmış. Bu çok önemli. Ha, burada benim bir itirazım vardı. Akgündüz'ün bu fikrine Allah rahmet eylesin dedim sonradan. Nerede? Ta bin dokuz yüz yetmiş dörtte imamdım, derse başladım. Ders okutmaya. Okumaya değil. <laughs> Anlatabildim mi? Tabii hadis kitaplarında okuyorum. Ayetlerde, hadislerde bir de hafızlık yaptım. Kur'an-ı Kerim yani innema emvalukum ve evla, imma evladukum ve emvalukum fitne. Yani mal ve e, çocuklarınız bir imtihan vesilesidir diyor. Ama Bediüzzaman da bu asırda diyor ilahi kelimetullah maddi olarak ilerlemeye bağlıdır diyor. Kafam karıştı. Bediüzzaman'a da hüsnü zannım var. Bunu böyle rastgele konuşmaz. Allah Allah. Bir hadis, bir kitap rast geldi. O hadiste müthiş bir şevk buldum. Diyor ki benim ümmetim zamanında, anlatabildim mi? Maddi ilerleme ümmetime büyük bir fitne, imtihan vesilesidir. Her zaman içinde böyledir. Altın ve gümüş büyük bir fitnedir diyor. Bu kabul. Ahir zaman hariç diyor. Ahir zamanca ilahi kelimetullah maddeten ilerlemeye bağlı olacak diyor. Meğerse bu hadismiş.
Hmm.
Bu hadisi ben yazdırdım, evde asılı şu anda. Hattata yazdırdım.
Hmm.
Ola dedim, Bediüzzaman konuşurken dikkatli olmak lazım. Öyle yani ben bilmiyorum, etmiyorum. Bugün Ahmet Şimşirgil diye bir adam var, tarihçi. İslam ilimlerden habersiz, Arapça bilmez.
Yani tam İlmihali Hüseyin Hilmi Işık'ın okuyarak kendisini Allame-i Cihan zanneder. Bediüzzaman'ı tenkit ediyor. Ulan İslami ilimleri bilmeyen Bediüzzaman'ı yorumlayamaz bile. Bırak sen tenkit etmeyi. İşte benim yaşadığım hal bu. Baktım ki hadis-i şerifmiş. üç dört tane hadis-i şerif var bu konuda.
kırk iki sene önce.
Ya kırk iki sene önce. Evet. Zira ilahi kelimetullah şu zamanda maddeten terakkiye mütevakkıf. Bağlı olduğunu bilmeyen ve ahir zaman hadisleri arasında biliyor musun bu hadis?
Hmm.
Evet. <laughs> Ve dünya min haysu hiye mezra'atul ahire cihetiyle. Yani dünyanın diyor Bediüzzaman üç ciheti var. Ahiretin tarlası olması cihetiyle çok hayır. Bir de Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin aynası olması ile itibariyle de dünya çok kıymetli. Ama dünya ehli dalaletin oyuncak yeri olması hasebiyle elbette ki cifedir, pistir, ayrı mesele. Dünyanın üç ciheti var diyor Bediüzzaman. Ama ahiretin tarlası olması cihetiyle kıymetini takdir etmeyen. Ve bu ikinci sebep. Üçüncü sebep ve kurun-u vusta, orta çağlar ve kurun-u uhranın son çağların ilcaatını mecbur kıldığı şeyleri tefrik eylemeyen, ayıramayan. Tabi bu kurun-u vusta, kurun-u uhra şeye göre, İslami değerlendirmeye göre biliyorsunuz. Yani bize göre Batı'nın orta çağ dediği bizim için altın çağdır. Resulullah'ın dönemi. O beşinci asırdan on bir, on bir, on ikinci asra kadar olana kurun-u vusta diyor Bediüzzaman. Ve kurun-u uhranın son çağların ilcaatını getirdiği mecburiyetleri tefrik eylemeyen, ayıramayan. Bak, bu da üçüncü sebep. Ve dördüncüsü ve birbirinden gayet uzak. Bak bura çok önemli. Kanaat ikiye ayrılıyor diyor. Tevekkül de ikiye ayrılıyor. Bak burayı iyi dinle. Birisi Allah'ın sevdiği kanaat. Diğeri de Allah'ın zemmettiği, sevmediği kanaat. Tevekkül de öyle. Tembel tevekkül, tembel olmayan tevekkül. Şimdi bak burayı anlatacak. Ve birbirinden gayet uzak. Biri mezmum, şeriatça yerilen, kabul edilmeyen ve biri memduh, biri de övülen olan tahsil ve kespte bir şeyler elde etmek, kazanmak ve çalışmakta olan kanaatiyle. Anlatabildim mi? Mahsul ve ücretteki kanaati. Bak şunu unutma. Çalışmada ve kazanmada olan kanaat mezmumdur.
Efendim yeter artık, çalıştım yoruldum. Git ulan cehenneme kadar yat. Öyle demişti rahmetli Nazım Gökçek abi. Bir delikanlı yakın tanıyorum, demiş ki abi ben çok hizmet ettim, yoruldum artık. Git kardeşim kıyamete kadar yat demiş. <laughs> Anlatabildim mi? Aynen bu mezmum. Çalışmakta bir şeyler elde etmekte kanaat olmaz.
Mezmum?
He?
Mezmum nedir hocam?
Mezmum yani hoş karşılanmayan, yerilen, aleyhinde konuşulan, şeriatın kabul etmediği. Ama mahsul, çalıştın bir şeyler elde ettin ve ücretteki Allah sana mükafat olarak bir şeyler verdi. Oradaki kanaati temyiz etmeyen bu kanaat memduhtur. Çalışıp da elde ettiğinle yetineceksin, kanaat edeceksin. Ama çalışmakta kanaat etmeyeceksin. <laughs> Biri memduh, biri mezmum. Ha geldik beşinciye. Kaçıncı oldu bu? İyi dinle. İyi dinle. Bir, ilahi kelimetullah. İki, ahiretin mezraatı. Üç, yani zamanın mecburen getirdiği şeyler. Dört, bu kanaat meselesi. Ve beş, bu da tembelliği yapıyor. Tembellik de iki türlü. Ve birbirinden nihayet derecede bait, çok uzak. Hatta biri tembelliğin ünvanı. Efendim tevekkül ediyorum. Ulan tevekkül tembelliktir bu manada, çalışmazsan. Diğeri hakiki ihlasın sadefi olan, gerçek Allah için iş yapmak demek, çalışır, sebeplere riayet edersin. Feyda azemte fetevekkel alallah. Ayet bunu tarif ediyor. Azmedip elinden geleni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül. Yoksa tembel tembel yatmak tevekkül değil ki. Ona tembelana tevekkül diyor bediüzzaman. Ya hakiki ihlasın sadesi olan iki tevekkül ki biri meşiyetin, yani Allah'ın iradesinin muktezası olan esbab arasındaki nizama. Bu çok önemli. Cenab-ı Hak sebepler yaratmış. Alim olmak için sebepler var. Çalışmak lazım, okumak lazım. Tüccar olmak için sebepler var. Bir nizam var. Onlara uyacaksın. Şimdi bana bazı gençler geliyor. Bunu da anlatayım da çok uzattığımın farkındayım. Bu soruda bitireceğiz nasıl olsa. Diyor hocam ben iyi bir tarihçi olacağım. E gözümüz aydın diyor. Güzel. Veya diyor hocam İslam hukukçusu olacağım. Vallahi diyorum çok iyi bir şey. Ne yapayım hocam? Diyorum nerede okuyorsun? İlahiyatta okuyorum hocam. Bak diyorum ilahiyatlar tam Arapça öğretmiyor. Bir defa Arapçayı öğreneceksin. İki, İslam hukukunun uygulaması Osmanlı'dadır. Osmanlıcayı da iyi öğreneceksin. Hocam nasıl öğreneceğim? Maalesef beni bir saat yoruyor. Kitapları <laughs> tavsiye ediyorum ahmak adama. Hepsi değil ha. Ama tavsiye edip de adam olanlar çok. Epey yoruyorlar. Vallahi hocam Allah senden razı olsun. Bak şimdi devamı olan gereksiz söze bak. Ben bir bu yaz anne babamın yanına gideyim. İyi bir dinleneyim. Anlatabildim mi? Ee, ondan sonra başlayayım.
Ondan sonra diyorum kardeşim beni iki saattir niye meşgul ettin? Haydi defol git kıyamete kadar yat diyorum. İçimden de cehenneme kadar yat diyorum. Ulan ben niye yordun o zaman? <laughs> Anlatabildim mi? Ulan sen iki ay sonra öleceğinden kimin <laughs> şey garantisi var ölmeyeceğine? <laughs> Yani tembelce tevekkül işte bu. Bir şey istiyorsan onun sebeplerine başvuracaksın. Bak ne diyor? Diyor ki biri, biri dedi şey yani tembelce tevekkül. Cenab-ı Hak iradesiyle sebepler arasında nizama uymayı şart koşmuş. Nedir o sebepler? Şener abinin meşhur misali. Allah uzun ömür versin. Bizim çok sevdiğimiz bir profesör abimiz. Bir adamın zengindir, çocuğu olmamış, kırk yaşında çocuğu olmuş, oğlu olmuş, kıyamet kopmuş sevinçten. İlla bu oğluma döner yedireceğim ki bir an önce büyüsün. Ulan döner yedirirsen başı döner geberir. Yani nizam var da, kainatta bir nizam var. Önce sütünü emecek, sonra meme yiyecek. Öyle birdenbire olur mu? Nizama uyacaksın yani. Buna karşı temerrüt, inatça davranma hükmünde olan tertibi mukaddimattaki bir tevekkül-i tembelana. Ne demek tertibi mukaddimat? Hani bu mantık tabiri bu. Mantıkta bir kıyasın neticesine ulaşabilmek için önce mukaddimeleri kuracaksın. <laughs> Anlatabildim mi? Mesela alem değişkendir. Her değişken sonradan olmadır. O halde alem de sonradan olmadır. O mukaddimeleri kurmadan neticeye ulaşamazsın. Aynen öyle de bir İslam alimi olmak için ders okuman lazım. Biraz uyumaman lazım. Gençliğini lüzumsuz şeylerde bunlar mukaddimeler. E sen doğrudan neticeyi bekliyorsun. <laughs> Ne neticeyi bulabilirsin ne de Hatice'yi bulabilirsin. İkisinden de mahrum kalırsın. Ya. Diğeri İslamiyet'in muktezası olan, gereği olan netice itibariyle yani çalıştın, Allah sana şu kadar verdi. Orada gerdandade-i tevfik, Allah'ın muvaffak kılmasına boyun eğeceksin. Ne kadar muvaffak ettiyse. İlla İmam Gazali gibi allame olmak şart yok. Herkese Allah gerdandade. Boyun eğmek. Tamam. <laughs> Boyun eğeceksin olarak vazife ilahiyeye karışmamakla. Ya Rabbi beni niye erken hemen profesör yapmadın? Ulan yavaşla. Terettübü neticede. Bak tertibi mukaddemat değil. Neticenin doğuşunda müminane tevekküldür. Çalışacaksın, mukaddimeleri hazırlayacaksın. Netice nasıl doğar? Ondan sonra tevekkül edeceksin. İkisini birbiriyle iltibas eden, iki tevekkülü birbiriyle karıştıran ve son, altıncı mı yedinci mi oldu?
Ve ümmeti ümmeti sırrını teferrüs etmeyen. Allah Allah. Ferasetle ümmeti ümmeti sırrını anlamayan. Ne demek? Ya Resulullah bile ümmeti için yalvarmış, Allah'a dua etmiş. Demek ki muvaffakiyet Allah'ın elinde. Anladın değil mi? Ben böyle değerlendiriyorum. Hı. Ve bu da yedinci midir, sekizinci midir? Ve hayrun nasi men yenfe'un nase hikmetini anlamayan. Yani insanların hayırlısı insanlara en çok faydalı olandır. Hadis-i şerif bu. Bazı vaizlerdir ki o meyelanı, çalışma aşkını, şevkini kırdılar. Ve o şevki de, bak o meyli, çalışma meyli, şevk dediği de çalışma aşkını, şevkini söndürdüler. İkinci sebep de bu birinci sebepti. Öyle değil mi? İki sebebi bilirim dedi. Ama nasıl açıkladı değil mi? Neden biz zengindik, fakir olduk? Neden gayrimüslimler fakirdi, zengin oldu? İkinci sebep, biz gayri tabii. Tabii olmayan yola gittik. Ve tembelliğe müsait ve gururu okşayan memurluk diyoruz biz buna. Bütün İslam alemi buradan batmış. Mısır'a git, bir adamın en büyük hayali acaba ne zaman kadroya girerim? Halbuki burada gidin Amerika'ya, Amerika'da da her yerde değil, özellikle Avrupa'da adam üniversiteyi bitiriyor. İlk işi nasıl bir iş yeri açarım? Adam şey çiftliklere gidin, çoğu üniversite mezunu. Bizde mübarek ziraatı bitiriyor, koyunu tanımıyor. Gidip ziraat mühendisi olacak. Ulan olsan da millet ne alacak ondan? Çok önemli bu. Emaret maişetine. Emaret dediği beylik. El atıp belamızı bulduk. <laughs> Ulan ne harika bir şey ya. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Ya öteki de ya ya ya. Çok tatlı bir şeymiş ya. Anladın mı şimdi? Ha? Cezakumullahu hayran ketira.